Çalkantılı evlilikleriyle sık sık gündeme gelen Mauro Icardi ile Wanda Nara bir süredir de olaylı bir boşanma süreci yaşıyor. İkili son olarak Icardi'nin Nara'ya şiddet uyguladığı iddialarıyla gündeme gelmişti. Geçtiğimiz günlerde Wanda Nara, Icardi ile olan mesajını sosyal medyada paylaşmış, o mesajdaki ifadeler dikkat çekmişti. Mesajda Icardi'nin Nara'ya "Sen benim zayıflığımsın, sen benim gücümsün, güzel prenses kendine dikkat et, sana sonsuza kadar göz kulak olacağım" yazdığı görülmüştü. Günlerdir suskunluğunu koruyan Mauro Icardi ise ilk kez konuştu. Arjantin'de yayımlanan bir programa yaptığı açıklamalarda basında yer alan şiddet iddialarını yalanlayan Icardi, "Hepsi bir Wanda operasyonu. Ben kesinlikle hiçbir zaman şiddet uygulamadım. Burası benim evim ve elbette haklarım var. Wanda ona yazdığım mesajı sosyal medya hesabından paylaştığında beni tüm dünyanın önünde ifşa etti ve bu da psikolojik bir şiddettir" ifadelerini kullandı.